Evet sevgili izleyicilerimiz, otuz bir Mart'a günler kala güzel bir muhtar adayımız var. Bir hanımefendi, başarılı bir hanımefendi, bir ev hanımı, emekli bir iş kadını, şair, edebiyatçı, yardımsever, yardım meleği diyebiliriz değil mi?
Hı. Evet, hayır, hayırsever.
Lütfiye Keser hanımefendi Adana'nın merkezinde Namık Kemal Mahallesi muhtar adayı. Namık Kemal da o kadar şanslı bir mahalle ki, yani Adana'nın belki en çok muhtar adayı olan bir mahalle.
Evet, aynen öyle.
Kaç tane muhtar adayımız var?
Ee, nereden baksan on sekiz, benim bildiğim kadar on sekiz. Yeni yeni duydum.
Yani merkezi bir mahalle Namık Kemal.
Merkezi bir mahallede bu kadar muhtar adayı. Yani yazık diyorum yani, bütün oylar parçalanacak yani.
Yani şu olabilir aslında, e, biz sevinmemiz lazım. Demek ki bu kadar hizmet aşkıyla yanan insanlar var.
Evet. Evet, çok, çok, çok.
Ama e, tabii biz dışarıdan bu şekilde görüyoruz da siz içeriden nasıl görüyorsunuz onu sizden dinleyeceğiz.
Evet.
Neden Namık Kemal Mahallesi muhtar adaysınız?
E, neden Namık Kemal muhtar adayıyım? E, çünkü ben e, hırslandım. Neden hırslandım? Mahallede çok fakir insan var. Bu fakirleri e, altı yedi aydan beri tespit ettim. Tek tek kapılara girdim, çıktım, evlere girdim. E, yani e, fakirleri alıp e, muhtarlığa götürmek istedim. Fakat yapamadım, beceremedim. Dedim ki anca bunu kendim yapabilirim. Gücümün yettiği kadar. İki ekmeğim varsa dedim bu fakirlerle paylaşayım. Ne olur ki ben zaten otuz beş yıldan beri İskenderun'dan bu yana, e, Adana'ya geldiğim günden beri de Adana'da yapıyorum. Yani, e, muhtar adayı olmamın sebebi fakirler için olmak istedim.
Yani şunu, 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 e, söyleyelim.
Fakirlere ulaşmak istedim. Ulaşmak istedim fakirlere.
Hani sade dille diyorsun ki yardıma muhtaç insanlara muhtar olursam daha çok ulaşırım.
Ulaş, ulaşmak istedim. Bir de hizmet, hizmet.
Daha çok yardımım olur diyorsun. Çünkü sen girişken bir hanımefendisin.
Evet, evet.
Aynı zamanda e, yüksek öğretim görmüş değil mi? E, yıllarca yine belediyede memurluk yapmışsın.
E, evet. Evet, evet, evet.
E, yani e, bürokrasiyle, e, efendim bürokratlarla ilişkin var. Efendim işte kaymakamlıkla, valilikle, belediyeyle çabuk iletişim kurabiliyorsun.
Aynen efendim. Aynen, aynen.
Ki zaten ben hani program öncesinde konuştuğumuzda birçok aileye nasıl yardım yaptığını e, bana izah etti, gösterdi, resimleri de gördüm. Ben kanaat getirdim. Tabii burada tek tek afiş etmenin bir anlamı olmayacak. E, ben sizi tebrik ediyorum.
Yani,
E, İnşallah kazanacaksınız.
yani.
Peki biraz da böyle e, coğrafi sorular sorsam, hani biraz da böyle siyasi sorular sorsam.
E, kazanmasam da hiç. Ha,
Mesela siz madem e, Namık Kemal'a adaysınız, e, on beş yıldır Namık Kemal'da yaşıyorsunuz değil mi? on beş on altı yıl oldu ki.
evet, evet, on altı yıl oldu.
E, peki Namık Kemal'ın nüfusu kaç?
on bir bin nüfusu var Namık Kemal'in.
Çok güzel.
Efendim on bir bin nüfusu var.
Peki seçmenimiz ne kadar?
Bunu seçmenimiz yedi bin dört yüz otuz seçmenimiz var. E, beş bin dokuz yüz iki e, bayanlar, e, dört bin dokuz yüz dört e, erkekler.
Bu kadar güzel, bu kadar net. Yani o zaman dersimize iyi çalışmışız.
Evet. <laughs> Evet, evet.
İşte Namık Kemal'lı arkadaşlar, Adanalı arkadaşlar veya Türkiye'nin herhangi bir yerinde muhtar adayı arkadaşlar, işte başarı burada. Lütfiye Hanım e, dersine çalışıyor. Aşağı yukarı da seçime yirmi gün var. E, tek tek gezmediği kapı, çalmadığı kapı yok.
Bayraklarımı da yırtıyorlar. Ee, yani altmış tane bayrak e, afiş çıkarttırdım. altmış afişimin üzerine getirip kendi afişlerini asıyorlar. Yüzümü kapatıyorlar, arkadan kapatıyorlar ve söküp onları ayaklarının altında eziyorlar. Ben gene de pes etmiyorum. Bu halk için koşmak istiyorum. Bir taziye evimiz yok Namık Kemal Mahallesi'nde. Namık Kemal her şeye layık bir mahalle. Bir taziye evinin olmasını istiyorum. Bazı vatandaşlarımız pazar yerleri de istiyor. Diyor ki işte semt, semt pazarı istiyoruz. Yani gücümün yetmeyeceği bir şeyleri de e, onlara söz vermeye şey yapamıyorum yani.
Evet.
Söz vermek istemiyorum.
Şimdi ben Namık Kemal Mahallesi'ni anlatayım izleyicilerimiz. Namık Kemal Mahallesi şehir merkezine çok yakın. Dört tarafı e, apartmanlar ve rezidanslarla çevrili. Ortada e, çıkmaz sokakları, dar sokakları olan böyle varoş bir mahalle gibi değil mi?
Kanallar. Aynen çok yani çok kirli, e, logarlar tıkanmış, e, yağmur yağdığı zaman sular taşıyor.
Evet.
Yani kapıdan geçemiyorsun.
Şimdi belediyeler Şimdi belediyeler kentsel dönüşüm olması muhtemel mahallelere yatırım yapmıyorlar. Diyorlar ki yakında zaten burası yıkılır. E yani ne altyapıya bakıyorlar, ne hizmete bakıyorlar. Bu, bu şekil.
Aynen bu.
Belki onlar söylemde haklı olabilir ama orada yaşayanlar da var. Onlar da mağdur oluyorlar doğal olarak. Siz bunları da tespit ediyorsunuz.
Aynen. Aynen efendim. Yani e, kentsel dönüşüm yapıla- yapılacaktı. Bazı müteahhitlerimiz demir ve çimentonun pahalanmasından dolayı hala birkaç müteahhitimiz de bu yüzden e, yani insanlara söz verip sözlerini yerine getiremedikleri için gururlarından intihar edenler oldu. Buna da üzgünüm. E, yazık yani Namık Kemal Mahallesi güzelleştirilmeli. Çok sanki şehrin en güzel yeri ama çok kuytu yerde kalmış gibi, pislik içinde. E, lambaları yanmıyor, hep lambalar patlamış. Yani insanlar diyor ki evimize hırsız gelse ne yapacağız? Bizi öldürse ne yapacağız? E, diyor ki balkonumuzun elektriğini sabaha kadar yakıyoruz diyor.
Tamam. Şeyi ben o o afişlerden konuşayım. Hani Lütfiye Hanım'ın afişleri işte yırtılıyor veya üzerine başka resim yapıştırılıyor.
Evet, çok yırtılıyor. Aynen.
E tabi hani ne demişler? Meyveli ağaç taşlanır. Peki sizi rakip gördükleri için veya Adana'nın en çok muhtar adayına sahip bir mahalle olduğu için onlar da seçimin, rekabetin cilveler efendim.
Aynen.
Onlar da ne?
Efendim diyorum.
Tamam. O sizde kalsın.
Eee, he, söylemek istemiyorum ama hakikaten e, yani olgun insan, saygılı insan başkalarının afişlerini koparmaz. Ha, benim yanıma getirin siz de asın. Ben de sizin yanınıza asayım. Neden benimkini koparıyorsunuz? Benim için şöyle diyorlar, bu kadın çok geziyor. E, bütün evlere girip çıkıyor. Bu yüzden beni yani hedef aldıklarını düşünüyorum. Hedef olarak görüyorlar beni.
Evet.
Bu yüzden
Şimdi e, Lütfiye Hanım'ı ben e, izliyorum, takip ediyorum. Yani e, bütçe harcamalarını minimuma tutmuş fakat işte beden gücüyle, ayak gücüyle, bilek gücüyle birebir görüşerek bir de sempatik oluşu tabii ki e, hanım eli diyecek yani e, Namık Kemal'e.
tamam, tek başıma.
Şimdi biz bakıyoruz genelde Adana bazında veya Türkiye bazında hanımların olduğu yerde bir e, güzellik var, bir e, şefkat var, e, bir yardımlaşma var. Namık Kemal'daki arkadaşlar da bunu değerlendirecekler.
Evet.
Lütfiye Hanım seçilecek. Seçildikten sonra yine size, sizle bir program yaparız. O günkü duygularınızı da alırız. E tabi siz şimdi seçimde sandıklara da hakim olmanız lazım.
Evet.
Şimdi en çok şimdi muhtar adayları birleşik oy pusulasında yer almadığı için oy pusulalarının kaybolma ihtimali e, çok yüksek.
Evet. Çok yüksek. Rabbimle sanki o yola koşuyorum. Hiçbir tane azam yok. Azasız bu yola devam ediyorum. İnanıyorum ki Allah her zaman doğrunun yanında, zalimlerin hilelerini boşa çıkaracağını biliyorum.
Evet.
Ee, yani kazanamasam da üzülmem.
Şöyle oluyor. Evet.
Kazanamasam da üzülmem. Yani bir yarışıydı, koştum. Zaten ben bu hayrımı otuz beş yıldan beri yapıyorum. Bir daha hayır yapmaya devam ederim ölünceye kadar. Ölünceye kadar hayrıma devam etmek istiyorum.
Yani muhtar olsam da olmasam da benim yaptığım mücadele ve arkadaşlara, e, komşularım tanıdığım bana yeter diyorsun.
Aynen hiç.
O da güzel bir değer.
Aynen.
E, bunu yine Namık Kemal'lılar değerlendireceğini düşünüyorum.
Evet.
Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
İşte güzel bir muhtar adayımız, güzel bir anne, e, eğitimli, belediyeden emekli.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Evet.
Bunu değerlendirin.